Dostlarım selam. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar tabii ki de Yalı Çapkını'nın dün yayınlanan yeni bölümünü yorumlayacağız. Ve önümüzdeki bölümle ilgili sizlere tahminlerimi, düşüncelerimi ve bulabildiğim, araştırdığım kadarıyla bu 20 saat içerisinde araştırdığım kadarıyla bulabildiğim spoilerları sizlere vereceğim. Zaten biliyorsunuz ballarım, önümüzdeki 2 hafta boyunca, yani 2 hafta değil mi? İşte önümüzdeki hafta yayınlanmayacak, bir sonraki hafta yayınlanacak. 9 günlük bayram tatiline bugün itibariyle girmiş bulunmaktayız. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum arkadaşlar. Bir Ramazan ayını daha geride bırakıyoruz. Yani son birkaç günümüz, ne ara birinci günüydü, ikinci, üçüncü günüydü, ne ara son birkaç gününe girdik. Hala inanamıyorum. Zaman çok hızlı, artık zamanı yakalayamıyorum <laughs> diyebilirim. Günler o kadar hızlı geçiyor ki önümüzdeki 2 hafta boyunca Yalı Çapkını izleyemeyeceğiz. Umarım bu 2 haftada çok hızlı geçer. Ya böyle şey gibi geliyor artık. O kadar alıştım ki her cuma izlemeye Seyferimizi. Böyle 2 hafta gözümde büyüyor ama gözlerimizi açıp kapayıncaya kadar bu 2 haftada geçeceğini düşünüyorum. Zaten tek video değil, bir video daha çekeceğim. Şu an bunu böyle taze taze bulduklarımla bir video çekeyim dedim sizlere. Bu süre zarfında birkaç gün içerisinde de bulabildiğim spoilerları toplayacağım. Yine sizlere bir video daha çekeceğim ballarım. Girişi daha fazla uzatmıyorum. Bu güzel cumartesi gününde giyindim, hazırlandım, makyajımı yaptım. Videomu çekeceğim, dışarı çıkacağım. Ama merak etmeyin, editini de hazırlayıp öyle çıkacağım sizlere. Yani bugün videoyu yayınlamış olacağım. Canlarım, ballarım, girişi daha uzatmıyorum. Başlasın videomuz. Şimdi canlarım, ballarım, ciğerlerim. Gerçekten şu an kameraya bakıyorum ama gözüm bir taraftan da dışarıdaki güneşli havada. O kadar güzel bir hava var arkadaşlar dışarıda. Ballarım, bölüm çok güzeldi bence. Benim genel olarak düşüncem bu. Bölüm gayet güzeldi. Hem aşkı izledik, Seyfer'imizin aşkını. Hem bir taraftan dram izledik, o üzüntüyü, acıyı, abiyle Suna'nın birbirine bakıp gözyaşı akıtması falan. Yani Suna üzülemiyorum da Suna bir kere daha abinin de başını <laughs> yaktı arkadaşlar. Suna kime dokunsa onun başını yakıyor, Allah aşkına Seyfer'e dokunmasın yani. Onun yüzünden abi şu anda sevmediği kıza üzüldüğü için onunla işte evlenme durumunda kalacak. Yani evleneceklerini düşünmüyorum, evlenmezler de hani yani bu duruma girdi, öyle söyleyeyim. Kaya bir taraftan arkadaşlar aynı şekilde. Gerçi Kaya halinden memnun gibi bir yandan Pelin için. Pırıl'ın gelmesine hatta üzüldü bile yani Pelin'den ayrılıyorum diye, ama Kaya'yı o noktaya da getiren Sunay'dı yani, öyle söyleyeyim. Kendi istemediğini söyledi. Şimdi adam işte gidince kıymete bindi falan zaten. Yani hani bir taraftan abinin falan dramını izledik arkadaşlar. Aynı anda işte çatışmaları izledik, kavga, dövüş vesaire, ihanetler, tehditler hepsi bir arada. Bence benim genel olarak güzeldi yani. Sadece o şey, o tesettür, yani tesettür de diyemiyorum ki, öyle tesettür mü olur yani? O tesettür dediği başka bir şey, tövbe estağfurullah. Kadının sahnesi geldiği zaman böyle bir eyüzü besmele çekiyorum <laughs> arkadaşlar.
Kadının sahnesi geldiği zaman resmen besmele çekmiyor muyuz yani? Çok ürkütücü bir kadın, çok değişik bir kadın. Akın'ı da zaten onun oğlu olarak tam ona yakışır bir oğula çevirmiş yani senaristimiz sağ olsun. Gol atıp duruyor bize. Yani arkadaşlar o kadını görünce böyle tüylerim, şu tüylerim yani olmayan <laughs> tüylerim diken diken oluyor, kabarıyor yani. Çok değişik bir kadın gerçekten. Bölümü genel olarak değerlendirmem gerekirse dediğim gibi ben genel olarak bölümü beğendim arkadaşlar. Gayet güzel bir bölümdü. Reytingler istediğimiz gibi değildi. Bence bir süre daha zaten bu şekilde. Ya Kadir Gecesi'ne denk geldi. Hani biraz onun da etkisi olabilir elbette ama Pelin'i diziden yani artık şeye bindi sanki bu. Diziyle izleyicisi arasında bir inatlaşmaya bindi yani. Pelin'i çıkar çıkarmayacağım, biz çıkar diyoruz, çıkarmayacağım diyor ekipte, senariste. Yani resmen bir Pelin yüzünden reytingler düştü de düştü, düştü de düştü. Daha da düşmeye yani devam eder mi bilmiyorum ama zaten hak ettiğinin belki ortalama bir reyting olabilir ama kesinlikle, ama bakın kesinlikle Yalı Çapkını'nın hak ettiği reytingin çok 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 altında. Yani o kadar izlenen bir diziydi ki yani en yakın rakibini bile böyle çok arada fark açıyordu. Yani ikinciyle arasında bile birinciyken yani Yalı Çapkını ciddi bir fark vardı yani arada. Bu hale nasıl geldi? Resmen Seyran'la Ferit'i birleştirmemeleri bir, Pelin'i bir türlü diziden çıkarmamaları iki. Bakın bu ikisi yüzünden resmen dizi böyle sürekli kan kaybetti, sürekli kan kaybetti, sürekli kan kaybetti. Şu an çok güzel bölümler çekiyorlar. Evet, çok güzel bölümler çekiyorlar. Şu 3 bölümdür. Gerçekten çok güzel bölümler çekiliyor. Ama olan oldu. Yani yani hani o eski reytingine kadar toplar bilmiyorum. Çok fazla ülkeye satıldı zaten. Yurt dışında çok ciddi anlamda bir satışı var bunun. Bu geçen seneden beri, birinci sezondan beri zaten bu şekilde. Bu arada 3. sezon kesin olacak arkadaşlar. Onun öyle bir duyumunu aldım. Hani bu Türkiye'de ortalama bir izlemeyle gitse bile kendini kurtarıyor ve yurt dışında çok ciddi satışı olduğu için 3. sezon kesin olacak. En azından bu bakımdan mutluyuz. Biz sadık <laughs> izleyici, dizinin sadık fanları en azından bu bakımdan mutluyuz. Akın arkadaşlar Seyran'la Ece'yi kaçırdı. Ya bu arada şey söylemek istiyorum. Ece çok tatlı bir kız değil mi ya? Yani ben gerçekten böyle bir kızı görünce yüzüm gülüyor. Böyle bir değişik yani. Sanki arkadaşım gibi, adaşım yani bir yerde. Gerçi benim Ecem onun Ece ama bir yerde adaşım yani isimlerimiz yani aynı anlama geliyor. Hem adaşım diye midir, nedendir bilmiyorum. Hani o çok sempatik, çok tatlı. Umarım yolu açık olur. Umarım çok güzel dizilerde, çok güzel rollerde oynamaya devam eder diyorum. Akın arkadaşlar Seyroş'umuzla Ece'mizi kaçırdı ama korkmayın. Seyran'a hiçbir şekilde Ece'ye gösterdiği gibi bir şiddet göstermeyecek. Bu bir. İkincisi arkadaşlar Ne Ece, Seyran zaten ölmez de Ece de ölmeyecek. Yani Seyroş'umuzla Ece'miz kurtulacak. Ferit'imiz elbette ki kurtaracak. Ama yani hani Seyran'a Ece'ye gösterdiği gibi bir şiddette göstermeyecek. Bu konuda hemfikir olabiliriz. Bu konuda en başta gönlünüzü rahatlatayım arkadaşlar. Şimdi Akın bu Seyroş'umuzla Ece'ye götürecek. O hani ses yalıtımlı bir oda yaptı biliyorsunuz. Oraya kapacak arkadaşlar bunları. Akın diyorum. Seyran Akın'la bir konuşma yapacak. Hani Akın sen bu değilsin. Sen iyi bir insandın. Sana ne oldu? Annem mi üfürdü? Büyü mü yaptılar sana? Sana ne oldu? Şeklinde bir konuşma yapacak. Akın orada bir etkileyecek arkadaşlar Seyran. Yani zaten hani hem Seyran'a zarar hiçbir türlü vermez. Hani çünkü kendi de bir yerde hoşlanmaya başlamıştı Seyran'dan biliyorsunuz ki Akın. Bu sebepten dolayı hani zaten hiçbir şekilde Seyran'a zarar vermeyecek ki bunların dertleri zaten Seyran'ladır, Ece'yledir, Ferit'ledir değil aslında. Akın'ın bir yerde Ferit'le derdi olabilir ama ya, şimdi bu yola başvuracak bir gerçi değil, değişirler de. Hani şey değil yani burada şimdi Akın bütün bunları annesinin emriyle yaptığı için annesinin derdi biliyorsunuz zaten bizim Dobra <laughs> masaya yumruğunu vuran ne diyorlardı, bir şey diyorlardı. Şey ağa gibi böyle hanım ağa gibi hanımımız Hattuç hanımımızla, Hattuç halamızla derdi olduğu için Akın'ın annesinin hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde hani o kadının derdi Seyran'la vesaire değil arkadaşlar. O yüzden Seyran hiçbir şekilde şiddet görmeyecek. Seyran Akın'la konuşacak. Bu konuşmalar birazcık etkileyecek ama vazgeçirmeyecek. Ama bir şey daha söyleyecek arkadaşlar. Dayısının ölümünün Orhan Korhan'dan değil bir müdahale olduğunu Seyroş'umuz Akın'ımıza söyleyecek ki zaten bunun haberini Latif biliyorsunuz araştırmıştı. Ferit'e haber verdi. Orhan'ı rahatlatmak için bir yandan, o vicdan azabından kurtulmak için, bir de karşılarındaki o kinli tarafın kinini bir tık durdurmak için. Şimdi bu anne tek başına bir yerde bir şey yapamaz. Bir erkeğe ihtiyacı var arkadaşlar. Ve burada da oğlunu kullanıyor. Hatta bu intikamı alabilmek adına öz kardeşinin canına kıymış pislik bir kadın. Kinini anlayabilirim ama her ne olursa olsun. Ya dizi yani bir yerde de biz de burada ama dizi bizi yani izliyoruz sonuçta. Şimdi güzel güzel akşamları oturuyoruz. İki neşeleniyoruz. Güzel şeyler izlemek istiyoruz. Burada da iki polemimizi yapıyoruz karşılıklı arkadaşlar. O sebepten dolayı böyle detaylı detaylı sizle konuşmak istiyorum bu videomda. Yani diyeceğim o ki kadının haklı sebepleri olabilir. Ama asla ve asla suçsuz günahsız Ece'ye dahi o şekilde bir şiddet. Yani biz bir de şu da var, yani kadına şiddet istemiyoruz, izlemek istemiyoruz dedikçe Ece'yi karşımıza bir çıkardılar, yüzü gözü mosmor tepesinde.
Yani hani tehdit edilir bir şekilde şeyini, silahıyla vesaireyle, şiddetle, dayakla, yani kadına şiddeti izlemek istemiyoruz diyoruz. Yine kadına şiddeti bize izlettirdiler. Orada bir ona sinir oldum. Bir de Ece'ye yapılmasına daha da sinir oldum. Çünkü resmen hani dizide şey gibi yani artık Suna gitti, Asuman gitti, İfakat zaten fitne fücur ne ararsan vardı İfakat'te. Yani şimdi Seyran'a arkadaş olarak bir tek Ece olduğu için, ablasıyla artık hiçbir şekilde bir dostluk bağı vesaire kalmadığı için, Suna'yı iğrenç bir karaktere çevirdikleri için Ece böyle o sempatikliğiyle, bilmiyorum yani ne kadar ne düşünüyorsunuz bilmiyorum, benim yüzümü güldürüyordu. Ece'ye yapılmasına çok sinir oldum. Neyse ki Seyran'a bir şey olmayacak. Kadına şiddete asla ve asla yani hani izlemek istemiyoruz zaten biliyorsunuz. Yine izlettirdi senaristimiz sağ olsun. Konuya geleyim. Dediğim gibi arkadaşlar Seyran Akın'la böyle bir konuşma yapacak. Akın'ı biraz etkileyecek. Akın'ın aklında soru işareti oluşacak arkadaşlar. Şimdi parçaları da birleştirecek olabilir. Hani şimdi annesinin gazıyla hareket ediyor ama akılsız bir çocuk da değil yani diziye göre Akın, ki bence çok akıllı bir çocuk diziye göre. Parçaları kafasında birleştirecektir. Ha sonra ne olur, hangi ürünü seçer ayrı bir şey ama bir aydınlanma gelecek arkadaşlar. Şöyle konuyu bağlamak istiyorum. Şimdi Seyran Akın'la dediğim gibi bir konuşma yapacak. Ece'yi falan oraya kapatacaklar. Sonrasında arkadaşlar Akın Ferit'i arayacak ve tehdit edecek. İşte karın elimde, işte Ece kız karının arkadaşı dostu elimde. Ondan sonra orada bir tehdit edecek. Neyle tehdit edecek bilemiyorum ama bence çok yüksek ihtimalle hani bir şeyler yaptırmaya çalışacak ama ya da şunu da diyebilir. Burada işte bunu bulamadım. Yani bununla ilgili bir spoiler bulamadım. Burada tahmin yürütüyorum. Yani kendi tahminlerim arkadaşlar. Arayacak, tehdit edecek ve yürüttüğüm tahmine göre orada diyecek ki ben senden bir şey istemiyorum. Tek tek hepinize zarar vereceğim tarzında bir şey diyecek olabilir bir. İkincisi de arkadaşlar evle ilgili, Halis'le ilgili, Hattuç'la ilgili falan bir tehditte bulunabilir. İşte her gece korkuyla yatın diyebilir, ne bileyim. Ya bu tarz yani arayacak bir tehdit olayı olacak ama Ferit tabii ki durmayacak. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Seyroş'umuzun karnına sürekli sancı giriyordu ya. O zehirlenme olayı revize edilmiş arkadaşlar. Revize edilmiş bir olay daha var. Onu da size söyleyeceğim. Ya da direkt söyleyeyim ya. Revize edilmiş bir diğer olay da arkadaşlar. Nevra arkadaşlar diziden ayrılmış. Ona artık oh dedim, şükür dedim. Artık bir metresimiz var. İkinci bir metresi artık hiçbir şekilde midemiz, kalbimiz, gönlümüz, yüreğimiz almıyordu. Şükürler olsun Nevra diziden çıkmış ama burada Doruk Hoca'yı nasıl bağlayacaklar? Diziden çıkartıp sonrasında geri de alabilirler ama umarım öyle bir şey olmaz. Ama şu an için Nevra'nın bir bölümü gözükmüyor. Yani revize edilmiş, öyle söyleyeyim size. Dizide kalacaktı, gelecekti vesaire vesaire. Belki şu reytingleri toplamak için tek tek adım yapıyor olabilir senarist. Tek tek hamle yapıyor olabilir. O sebepten dolayı.
Dediğim gibi Nevra Şükürolsun diziden çıkmış ama bu doğru kocayı nasıl bağlayacaklar onu bilemem. Ama Asuman'a şunu söylemek isterdim orada olsaydım. Asumancığım dua et. Hattuçalı seni nasıl büyük bir dertten kurtarıyor farkın yok. Farkında değilsin. Haberin yok demek isterdim arkadaşlar. Bir diğer revizemiz de bu. Şimdi gelelim Seyran'ın sürekli karnını tutma olayına. Dediğim gibi Akın Ferit'i arayacak ve tehdit edecek. Ve Seyroş'umuz Akın'ın elindeyken o karın ağrılarının sebebi arkadaşlar hamilelik olabilir. <laughs> Gerçi 2-3 bölüm sonra demiştim hamilelik olayı. O zehirlenme olabilir demişim. Bu zehirlenmeyi kaldırdılar. 2-3 bölüm devam ettirdiler. Şimdi bir önce bir geçen bölüm, bu bölüm. Önümüzdeki bölümde de hamileliği çıkarsa zaten tam işte 3 bölüm <laughs> yani sonuç olarak fark edilmediği devam ettirdiler. O günün akşamına mesela zehirlenme olsaydı akşamına çıkardı. Sonradan 2-3 bölüm sonra bir hamilelik çıkabilirdi. Ama bunu 2-3 bölüme yaydılar. Gerçi olaylar geçen bölümde o kadar fazlaydı ki anca oluyor aslında bir yerde. Seyran Akın'ın elindeyken arkadaşlar umarım bir diğer duyumum doğru çıkmaz. Bu hamilelik düşüğe dönüşebilir. Akın'ın orada yaşadığı korku ve panikle, ne bileyim korkuyla yaşadığı travmayla diyeyim, karanlık odaya kızı kapatacaklar. Yani çok normal değil mi? Yani yeni tutunmaya çalışan bir işte tohumun yani düşmesi yani gayet normal bir bebeğin, yeni tutunmaya çalışan bir bebeğin o korkuyla o panikle düşmesi. Bir düşük olabilir, bir de dış gebelik tarzı bir haberler falan duydum. Zannetmiyorum. Yani niye öyle bir şeye gerek duysunlar ki, bir de onu ekleme gereği niye duysunlar? Yani orada olsa da olmasa da zaten dış gebelikte onun alınması gerekiyor. Sadece anneyi kaybetme durumu vardı değil mi dış gebelikte? Evet, öyle bir durum vardı. Hani öyle bir muhabbet olabilir. O korkuyu yaşayabilir yani. Hani Ferit, Seyran'ı kaybederim korkusunu bir yerde yaşayabilir ama orada o şekilde düşük yaparsa da yine aynı korkuyu yaşayacak zaten. Her neyse bilmiyorum arkadaşlar. Yani Seyran'ın o karnına giren sancısı hamilelik o bebeği maalesef ki düşürebilir. Öyle bir ihtimal var. Ballarım, ballarım, Hattuç halamızın sezon sonunda bir ölüm haberini alabiliriz dedik. Bunu size daha önce de söyledim. Aynı spoiler yine söylüyorum. Hala bu ihtimal var. Ancak şu anda bir ihtimal daha, bir spoiler daha, yani bunu başka bir yerde de görmüş, duymuş olabilirsiniz. Bir de Hattuç'tan ziyade Esme'nin ölme ihtimali var diye bir duyum aldım. Ya hayır yani <laughs> Esme kimse ölmesin ya. Mümkünse Pelin ölsün arkadaşlar. Başka kim ölsün? Suna da yani. Suna'yı da öldürüp gönderebilirler diziden. <laughs> Ama Hattuç'un ya da Esme'nin ben diziden çıkmasını istemiyorum. Esme'ye ihtimal vermiyorum arkadaşlar. Hattuç'a yine ihtimal veriyorum. Bu kadın düşmanlığı sonuç olarak Hattuç'a. Yani Hattuç'un ölmesini istiyor. Kendi öz abisi bile yani hani öldüren kadın Hattuç'un ölmesini istemesi gayet normal yani o kadına göre. Zaten biz bile besmele çekiyoruz kadın. <laughs> Kadın sahneye giriş yaptığı zaman ben kadını görünce bir tuhaf oluyorum. Tüylerim diken diken oluyor. Yani o kadar ürkütücü bir kadın. Yani hani Hattuç'u öldürmek istemesi çok normal. Esme ile ne alaka? Ben kesinlikle böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Sezon sonunda dediğim gibi Hattuç ölebilir ama Esme'nin öleceğini düşünmüyorum. Ama piyasada, yani <laughs> alemde bu şekilde dolaşan bir spoiler var ballarım. Ve bizim canımız abimize gelmek istiyorum. Abimize, Abidin'imize. Yani Suna gitti sonunda abinin de başını yaktı. Onun yüzünden o kıza abi umut verdi. Ve o kızın da başını yaktı. Suna'dan gerçekten midem bulanıyor. Yani biliyorum Suna ve Kaya'ya, yani Suna'yı sevenleriniz çok var aranızda, biliyorum, yorumlarda da okuyorum ballarım. Ama Suna'ya olan sinirim bitmek bilmiyor. Yani kendin evlisin. Bak evlisin. Bir kocana diyorsun ki boşanma, gitme, bırakma. Bir yandan Ferit'e yürüyorsun, ablana kötülük yapıyorsun. Bir yandan da kendin adamı bıraktın, gittin, evlendin. Üzerine adamın mutluluğuna taş koymaya çalışıyorsun. Adamın mutluluğuna, yani şöyle, abi onu sevmiyor ama sonuç olarak Suna bunu ne kadar biliyor? Hani öyle söyleyeyim size. Hani abinin bir başkasıyla olmasını istemiyorsun ya da öyle toparlayayım cümlemi. Üzerine o kıza öyle kötülük yapmaya kalktığın için abi kendi içerisinde sevmeden o kıza evlenme teklif ettiğini söylüyor. Bir ikincisi, sadece abiye de değil kıza da kötülük yapıyorsun. Çünkü kızın saf temiz duyguları var ve şu anda bir umut besleyecek abiye, daha da fazla beklentiye girecek ki bir insanı beklentiye en kötü şey ya. Yani bana göre en kötü şey bir insanın duygularıyla oynamak. Üzerine bir de kızın duygularıyla Suna yüzünden oynanıyor. Yani hani yani canlarım ballarım, Suna'ya genel olarak yani çok sinir oluyorum. Hem abinin hani başını yaktı bir yerde hem de o kızın da duygularıyla oynanmasına sebep oldu. O sebepten dolayı kendimi burada fazlasıyla haklı görüyorum ve sizin de bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Neyse arkadaşlarım, Suna'nın şu halinin bence işe yarayıcı tek bir nokta var arkadaşlar. Şehmuz'la İfakat'i yakalamış olması. Bir de şey gibi, Aşk-ı Memnu Beşir gibi tam bebek yapma çalışmaları üzerinde bunları bir yakaladım, videoya çektim mi? İfakat'te bir güzel tehdit ettim. İşte o zaman canlarım şöyle içimin yağları eriyor diyebilirim. Neticede bu Şehmuz arkadaşlar Halis ağamızın damadı değil mi? Kızıyla evli, ölmüş vefat etmiş oğlunun karısıyla bir ilişkisi olduğunu duyduğu zaman işte o zaman İfakat gerçekten arkadaşlar, gerçi yani Orhan'la olan ilişkisi ortaya çıkmış. Şehmuz'la olsa ne olmasa ne yani. Çok ciddi anlamda topuğuna Kendi topuğuna şu anda Şehmuz da bunları yaşayarak İfakat kendi topuğuna ciddi anlamda sıkıyor ve kendi topuğuna sıkıyor canlarım, ballarım. Bir videonun daha sonuna geldik. Önümüzdeki 2 hafta boyunca biliyorsunuz ki dizi olmayacak, ancak ve ancak ben bu aşamada çalışmaya, sıkı bir şekilde çalışmaya tabii ki de devam edeceğim. Duyumlarımı, tahminlerimi, bulabildiğim spoilerlarımı toplayıp sizlere bir video daha yayınlayacağım ballarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.